60 saniyede Elder Kuvvet Endeksi indikatörü. Elder Kuvvet Endeksi piyasanın boğalarının mı yoksa ayılarının mı daha güçlü olduğunu gösteren özel bir indikatördür. Yapısı iki parçadan oluşur: boğa gücü ve ayı gücü. Boğa gücü fiyatın ortalama seviyesinin üzerinde ne kadar güçlü kapandığını ölçer. Yani alıcıların piyasaya ne kadar hakim olduğunu gösterir. Eğer boğa gücü pozitifse alıcılar baskındır. Ayı gücü ise fiyatın ortalamanın ne kadar altında kaldığını ölçer. Yani satıcıların gücünü temsil eder. Negatif değerler ayıların hakimiyetini işaret eder. Bu iki veriyi bir arada yorumladığında piyasanın dengesini net bir şekilde görebilirsin. Hem alıcıların hem satıcıların gücü aynı anda analiz edildiği için trendin hangi tarafta olduğunu anlamak kolaylaşır. Kısacası Elder Kuvvet Endeksi sana piyasanın dümenini kim tutuyor sorusunun cevabını verir.